Yoksa büyüyle durdururum bu arabayı, çabuk in. Çabuk. İşte bu kadar. Aren sen çalıştır hadi. Çalıştırabilir misin kendin? Ay bakalım çalışacak mı? İnşallah bozuk değildir. Aa, çalışıyor. Çok eğlenceliymiş anneciğim. Ne diyor ya? Konuşuyor hem de Aren. Şarkı söylüyor. Oo, ayağa kalktı Aren. Sen niye kalkıyorsun? <laughs> Çok eğlenceli değil mi? <laughs> Otursana. Sen böyle ayakta mı duracaksın? Düşme ama dikkatli ol, tamam mı? Aşkım yok yok bozulmadı. Ben şurada bankta oturuyorum, biraz dinleneyim, sen oyna tamam mı bebeğim?
Tamam.
Hadi anneciğim akıllı akıllı oyna, bak şuradayım ben, geliyorum. Biraz dinlenip geleceğim. Bir sürü çocuk var burada. Bayılıyorum bu parklara. Şu oyuncaklara da bakın. Rengarenk oyuncaklar. Oo, şu çocuk çok eğleniyor. Hiç hoşlanmadım bundan, ne kadar da çok eğleniyor. Kimse benden daha çok eğlenmemeli. Oyununu bozarım seni çocuk. Oyununu bozarım. Gelip indireceğim seni çocuk. Hey sen burada ne yapıyorsun bakayım? İn çabuk oradan. Çocuk çabuk in. Yoksa büyüyle durdururum bu arabayı, çabuk in. Çabuk. İşte bu kadar. Durdurdum. Oyuncağını durdurdum. <laughs> Oyununu bozmayayım bakayım oradan. İn, in. <laughs> Kimse benim kadar mutlu olmalı. Bak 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 bak, şimdi de bana bindi. İn çocuk oradan. Çocuk oradan in. Bozayım da çalışmasın. Hiçbir zaman çalışmayacak. Artık gidebilirim. Oyununu bozdum.